Bağlaman gerek. Aman Defne. Kız nasıl bağırdın? Aa, Defne burnun kırıldı. Yaralandı Defne ya.
Otur.
Ay nasıl korktun Defne? Defne sonra. Defne düşürme sakın. Defne düşürme. Defne sakın düşürme. Düşürme Defne.
Yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Sizi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Defne ile babası ne oynayacak?
Şimdi adını...
Kaşıklarla voleybol. Defne biliyor musun sen bu oyunu?
Evet, eğer kaybeden şişirecek.
Kaybederseniz yere düşüren, topu yere düşüren balon şişirecek ceza.
Ama şimdi evet, tamam.
Tamam mı? Anlaştık değil mi Defne?
Ta- anlaştık.
Hadi başlayın o zaman.
Önce baba.
Şimdi havaya atacak babam, vuracaksın sen. Vur bakalım Defne. Yapamadın.
Defne düşürdü.
Ama iniyor.
Havası mı iniyor onun?
İniyor evet.
Aa, patladı mı yoksa havası mı iniyor?
Patlamadı.
Ya başlarken böyle bir şey mi olur ya?
Bağlayamamışsınız.
Tüh. Yanlış oldu.
Talelo, talelo, destane.
Tamam.
Ay bu küçük.
Tamam, bağladınız mı?
Bu küçük baba, bu küçük.
Şimdi hadi Defne başlıyoruz tekrar.
Önce ben başlayayım.
Voleybol oynayacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Ayakta yapabilirdin sen, baban otursaydı. Ama boyunuza yetişmiyor galiba. Zor oluyor biraz <laughs> galiba. Düşürmeyin sakın, düşür. Babası düşürdü. O zaman balon şişirecek. Şişir bakalım, ceza sana.
Bir tane mi?
Bir tane şişirecek. Her düşürdüğünde bir tane balon şişirecek. Mecbur. Sonra o balonları da patlatacağız.
Evet.
Evet Defne, beğendin mi oyunu?
Evet.
Hadi bakalım ikinci.
Hmm.
Kaşıkla voleybol.
Ben atayım.
Bir, iki, üç.
Üç.
Defne kaşıkla vuracağım. Kaşıkla vur.
Defne tutmadı ama.
Neyse tamam. Bunu saymıyoruz. Hadi bakalım bir daha. Yukarıdan yapın. Defne çok hızlı atıyorsun.
Kızım bak azıcık geriye git. Biraz geriye git. Bak kızım. Hani burada ip var ya.
Yaklaş birazcık Defne.
Böyle atma. Bak.
Bak babanın gösterdiği gibi. Hah hah böyle. Aferin.
Defne kaybetti.
Defne kaybetti.
Altın renk hem de.
Evet. Hadi şişir bakalım Defne. Mecbur şişireceksin.
Hem kalın.
Kalın mı o? Arkadaşlar siz de evde oynayabilirsiniz bu oyunu. Çocuklar çok seviyor bu oyunu. Kaşıkla vuruyorlar. Ama
Baba.
Getir ben bana.
bağlayamadı. Şimdi sırada Defne vuracak. Defne sen kazanman lazım, tamam mı?
Tam kazanıyorum zaten.
Hadi otur bakalım.
Bir bir.
Bir bir. Kaybettin. Bir bir.
Seylemido, seylemido.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Başlayın.
Başla.
Olmadı. Yere düşürüyorsun Defne. Yere düşürme Defne. Defne yere düşürmüyorsun. Hayır. Hadi Defne. Elini de vurabilirsin. Vur Defne, vur.
Ya.
Ya yandı Defne.
Oh my God.
Sen şişirebiliyor musun? Ciğerlerim şişti.
Getir ben biraz daha çekeyim, sen devam et.
Yok şişirdi ki, bırak elleme. Şişiriyor. Baksana nasıl şişirdi. Aferin kız sana Defne. Hadi Defne güzelce öğrendin artık.
Komşu komşu komşu.
Bak geçti biliyor musun? Hadi. Kız voleybol oynayacağız.
Onu kanepene koy. Kanepeye koy.
Benim kanepeye koydum.
Evet. Defne hiç oturamıyorsun değil mi Defne?
Otur.
Ay!
Ay nasıl korktun Defne? <laughs> Defne çok korktu. <laughs> Nasıl korktun? Çok kötüydü. Bir daha öyle bırakma. Nasıl korktu Defne?
<laughs>
Yanlışlıkla oldu.
Bağlayamıyorum.
Bağlanmıyor mu? Kalın mı onlar? Hadi bakalım bir daha.
Damat bir, biz bir.
Defne iyice öğrendim bak. Güzel yap, tamam mı? Sen kazan. Bak kaybediyorsun. Baban kazanıyor. Güzel. Elinle de vurabilirsin. Defne. Aferin Defne, yere düşürme Defne.
<laughs> Ya sayılmaz,
Defne yine düşürdün.
Tamam sayılmaz.
sayılmaz.
Tamam sayılmıyor. Hadi bakalım. Ama elinle bak, elinle vur. Yavaş vur. Yavaş vurursan yere düşmez.
Ben düşürdüm. Değil mi? Bana mı değdi?
Evet, sana da.
Şimdi sıra sende Defne. Defne baştan neyse bu sayılmaz.
Sayılmaz.
Hadi bakalım sayılmaz o. Defne ayağa kalkıp vur.
<laughs>
Duramıyor ki ya. Yanlış. Artık sen şişireceksin Defne.
Ya.
İyi balon şişiriyor ya bu. Güzel, beğendim Defne. Seni bir daha baloncu yapalım. Ne yapıyorsun Defne? Kurt işareti mi? Aferin kız sana. Hadi gel.
Devam.
Bekle.
Aa Defne burnun kırıldı. Yaralandı Defne ya.
Hadi.
Olur böyle oyunlarda. Dikkatli ol Defne. Vuramadı. Düşmedi değil mi?
Evet.
Düşmedi düşmedi.
Düşmemiş düşmemiş. Defne düzgün at babana, düşürme Defne.
Ben elimle atacağım.
Elinle mi atacaksın?
Tamam sen elinle yap.
Tamam. Şişir Defne. Aferin sana kız. İyi öğ- Şişirdi Defne, şimdi babası bağlıyor.
Bunu da senin balonların arasına.
Ya benim çubuğum nerede?
Önünde Defne, önünde ya.
Sen bunu balonların arasına koy.
Görmedin mi?
Ben...
Kızım düzgünce koy da başlayalım hadi.
Hadi bir daha baştan.
Hmm.
Hadi otur Defne.
Yap.
Şişirin. Aman pardon, başlayın.
Yap.
Defne elinle mi vuruyorsun? Kaşıkla vur.
Ya.
Gene kaybetti ya.
Bu sayılmaz baba,
Tamam sayılmaz.
Tamam neyse sen ama kaşıkla vur Defne.
sayılmaz.
Kaşık oyunu bu. Kaşıkla vur. Yere düşürmemeye çalış Defne. Bak Defne iyi gidiyorsun Defne. Kaşıklar çarpıştı.
Bu da sayılmaz.
Kim düşürdü?
Bu sayılmaz.
Neyse bu da sayılmaz.
Bu da sayılmaz.
Hadi bakalım.
Ben küçüğüm, minnoşum.
Minnoş Defne.
Ben düşürdüm.
Yaşasın. Defne oynadı babası kaybedince.
Şunu alayım. Üç tane kaldı balonlar.
Üç tane mi kaldı? Üç taneyi daha bitirene kadar oynayayım sonra bitirelim. Güzel mi Defne bu oyun? Beğendin mi?
Çok güzel beraber oyun. Eylaten. Eylaten.
Defne saati öğrenmiştiniz ya. Defne.
Evet.
Akrep ne yapıyordu?
Akrep baba şöyle.
Akrep baba nasıl?
Şu balonlar düşmesin.
Düşebilir, elleme bırak.
Baba.
Bırakabilirsin.
Bırak kızım dursun.
Tamam bırakabilirsin. Onlar kenara gider.
Tamam. Akrep baba. Ay. Ay.
Akrep öyle yapıyor e.
E, Yarkavan abi saniye teyze.
Oo. Oo, <laughs> gitti Saniye teyze.
Uçuyor.
Hadi tamam otur, hadi iki balon kalmış.
Onu daha göremiyoruz.
Hadi onu da oynayın bitsin. Aferin kız Defne, düşürme kız Defne ya.
Ya ya babam bu.
Ben düşürdüm.
Babam düşürdü babam.
Ya.
Babam. Babam.
Nasıl seviniyor kendi kazanınca.
İki tane balon kaldı. Kesinlikle ben kazanıyorum.
Kim kazanıyor?
Ben. Komşu komşuna binlik dunk. Ben atacağım. Baba ne yapıyor?
Bu bağlanmıyor. Çok sert. Ucunu çeviriyor.
Yuvar.
İnşallah açılmaz o. Defne hadi başla. Kız aferin kız. Ama kendim sayılmaz o, sayılmaz o.
Sayılmaz, sayılmaz.
Tamam hadi.
Baştan bu son. Tamam mı? Düşüren yanacak. Çünkü bir tane balon kalmış şişecek.
Hadi.
İki.
İki tane mi var? O zaman bir tane daha oynayacaksınız. Defne düşürdün ya.
<laughs> Sayılmaz.
Neyse dur.
Bir tane kaldı ama.
Sayılıyor sayılıyor. Tamam artık yapacak bir şey yok. Çok mızıkçılık yapıyorsun Defne.
Ben yapmıyorum baba.
Hadi Defne bakalım.
Ya.
Az mı şişirdin? Ne yaptın Defne sen onu?
Sarılar çok sert.
Son bir tane mi kaldı şimdi?
Evet, son balonumuz kaldı arkadaşlar.
Tamam. Şimdi onu da oynayayım, bitecek oyun.
Ortaya koydum.
Ama çok güzel oynadınız. Çok beğendim ben. Son balon oynayacaksınız, bitecek, tamam mı Defne?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bağlanmıyor.
Bağlanmıyor mu? İyice bağla.
Bağlamayı da. Aman Defne. Kız nasıl bağırdın? Bağırmandan ben korktum Defne.
<laughs>
Baban tekrar şişiriyor şimdi. Defne bu oyunu kim kazanacak? Son oyun.
Ben
Sen mi kazanacaksın? Emin misin?
eminim. İyi bağlı iyi, yüzüme patlatma.
Bağlanmıyor.
Çevir iyice, çevir iyice iyice.
<laughs> Nasıl patladı Defne? Nasıl bağırdın?
Tamam.
Korkuyor Defne hala. Son oyun. Bitiyor bundan sonra. Defne düşürme sakın. Defne düşürme. Defne sakın düşürme.
<laughs>
Düşürme Defne. Sen mi kazandın? Kaybetti. Defne kazandı. Aferin kız sana Defne.
Annem, annem.
Aferin sana.
Haydi Dana.
<laughs> Ne dedi sana? <laughs> Bitti. Oyun bitti değil mi Defne?
Ben kazandım, istediğim hediye al.
Kız balon cezası vardı. Ne hediyesi? Bu da hediye.
Patlatak mı balonu?
Nasıl korktum?
Balonları patlatak.
Bağırma ya. Korktum ben de sen bağırınca.
İğne getireyim mi?
Yok sonra.
Yapma işte.
Oyunumuz bitti. Balonlar biraz dursun ya. Sevdim ben balonları. Defne.
Aa, pıtı pıtı.
Defne.
Evet.
Oyun bitti.
Oyun bitti. Çok güzeldi oyun. Arkadaşlar size de tavsiye ediyoruz. Oynayın kesinlikle. Defne beğendin mi oyunu?
Beğendim.
O zaman arkadaşlar hoşça kalın deyin.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.